Zorbalık, yaşça daha büyük olan bir kişinin veya fiziksel olarak daha güçlü olan bir kişinin kendinden küçük veya kendinden zayıf olan bir kişiyi sürekli olarak hırpalaması, ona zarar vermesi, onu sosyal ve psikolojik açıdan etkilemesi anlamına gelir. Şiddet içeren her davranış zorbalık değildir. Zorbalığı şiddetten ayıran bazı özellikler vardır. Bu özellikler: bir. Zorbalık bilinçli olarak yapılan karşıdaki kişiye psikolojik, sosyal veya fiziksel olarak zarar verme eylemidir. iki. Zorbalık bir kereye mahsus değildir. Çeşitli zaman aralıklarında tekrarlanıyor olması gerekir. üç. Zorbalar eylemlerini bireysel olarak yapabildikleri gibi grupla da yapabilirler. dört. Zorbaca davranışa maruz kalan kurbanların kendini koruyamayacak ve savunamayacak nitelikte olması gerekir. beş. Zorbaca davranışlar sergileyen bireylerin genellikle bu eylemler sonunda kendilerine çıkar sağladıkları görülür. altı. Zorbalar kurban veya kurbanlarının acı çekmesinden, küçük düşmesinden zevk alırlar. Hiçbir zorbalık davranışı görmezden gelinmemelidir. Mutlaka üzerine gidilmelidir. Bu davranışı gösteren kişilerin bu davranışı neden gösterdiği ile ilgili mutlaka çalışmalar yapılmalıdır. Bu durumun ortadan kaldırılması gerekir. Ailevi problemler buna sebep oluyor olabilir. Çevresel etkinlik, etkinler buna sebebiyet veriyor olabilir. Veya maddi yaşantılar, ekonomik durumlar buna sebebiyet veriyor olabilir. Mutlaka ama mutlaka bu sebep bulunmalı ve giderilmelidir.